Selamun aleyküm arkadaşlar. Gülün Ev Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu arada bugün cuma, hayırlı cumalarınız olsun. Allah'ım bereketi üzerinize olsun inşallah. Nasıl değerli takipçilerim? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız hamdolsun. Biraz grip oldum ama atlatacağım inşallah. <laughs> Koy havası gelmedi bana. Sesim falan yine değişti. Bugün güzel böyle sütlü bir ekmek yapacak. Çocukların sevebileceği. Onların yemesine şey oluyor arkadaşlar, görselliğiyle. İnşallah sizler de severek yaparsınız. Hamurumu, unumu buraya hazırladım. Zaten malzememiz çok bir malzeme yok. Evde olanlardan, evdeki olan malzemelerimizi de yapacak hemen. Şöyle dönelim, malzeme listemize geçelim. Şimdi malzemelerimizi dökelim arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı 200 milimlik ılık, ılıttım sütümü. Sütüm var. Şöyle bir yemek kaşığı toz şekerimiz. Bir çay kaşığı tuzumuz. Mayamın da bir paket mayanın 3'te birini kullanıyorum arkadaşlar. Onu da şöyle dökün. Burada 10 gram tereyağım var. Bir yemek kaşığı tepeleme dolusu. Bunu da erittim. Bunu en son katacağım. Bunu da şöyle göstereyim, kenara koyayım. Burada 2 su bardağı 200 milimlik 2 su bardağı unum var. Unumuz artık ne kadar giderse bakacak. Malzemelerimizi güzelce karıştıktan sonra unumuzu şöyle canlar yavaş yavaş ilave edelim. Bu ekmeği Ramazan çok seviyor. İnşallah o okuldan gelmeden hazırlayacağım. Şöyle güzelce toparlayalım kenarlarını. Büyük hamurlarda bunun büyüğünü bulamadım arkadaşlar. Ben kaç Samsun'a bile gittim. Hep küçük boylar var. İnşallah büyüğüne bizim buraya yeni bir büyük market açılıyor. Orada buluruz. Her çeşit toptan fiyat şeyi olacakmış. Ne ararsan bulursun diyorlar ama evimizin yakınına. Geri kalan unumuz da şöyle az altta kaldı. 2 bardak tamamen unumuzu aldı arkadaşlar.
Şimdi hamurumuz böyleyken tereyağımız, erittiğimiz tereyağımızı, dediğim gibi tereyağı köyden aldım arkadaşlar, çok beyazdı. Kahvaltıya diye aldım aslında, eşim kahvaltıya seviyor diye. Onu da şu an tereyağının şekli çok beyaz derseniz gerçekten çok beyaz. Erittiğimde de beyaz oluyor. Bu tereyağını güzelce hamurumuzu yumuşayana kadar yedirelim. Şu şekil. Artık yağ koyduğumuz için elimize yapışmayacak. Evet canlar, hamurum tamamen yağsını yedi. Şöyle elime de bıraktı. Altına gördüğünüz gibi hiç yapışmıyor. Toparladı kendini. Yeterli, gayet güzel oldu. Şimdi ben bunu şöyle yapıp şöyle de göstereyim arkadaşlar, sakız gibi görüyorsunuz. Ben bunu şimdi mayalanmaya bırakıyorum. Evet canlarım, şöyle göstereyim. Hamurumun mayası tam yarım saat. Yarım saatte geldi. Çok da güzel kabardı. Şöyle hemen alalım. Üzerine de şöyle hafiften un serpiştirelim. Yeterli bu kadar. Şu şekil. Camımı da çizmesin diye çok da bastırmıyorum keserken. Burayı da şöyle kare şekilde Şimdi arkadaşlar böyle kestim kare kare hamurlarımı şu şekil yuvarlayacağım. Şu şekil şöyle kenarlarından ortasına toparlayarak. Bunu ebatları aynı olmasına gerek yok. Büyüklü küçüklü. O da çok güzel şirin oluyor. Şu şekil. Görüyorsunuz. Şu şekilde çeviriyorum. Çok da şuradan da göstereyim. Çok da birbirine yapıştırmayalım. Yer mayası alınca kabaracak arkadaşlar. Şu şekil aralıklar koyalım. Dediğim gibi büyük küçük fark etmez. Şekliyle tadıyla mükemmel bir sütlü ekmeğimiz olacak. Ramazan bunu araya alıyor. Küçük olduğu için arkadaşlar, şirin gözüktüğü için az bir çikolata ya da bal sürüp çayla çok seviyor. Hepsini aynı böyle yuvarlayalım. Şöyle de yapabilirsiniz. Şu şekil yuvarlaklarını her zaman alır. Hamurumuz yumuşak olduğu için ben elimde çeviriyorum. Aha düşürdüm. Şöyle. Hamurlarımızın sonuna doğru geliyor. Az kaldı. Şunların şirinliğine bakın arkadaşlar. Büyüklü küçüklü. Çocukların vallahi tam seveceği ekmek, hem süt tadı var. Hem vitaminli, tereyağlı, sütlü. Hem de görselliği de onlara cazip geliyor. İnşallah sizler de yaparsınız. Kusura bakma arkadaşlar, sesim biraz karışık geliyor yine. Köyde üşütmüşüm. <laughs> Bana köy havası pek gelmiyor. Hemen grip gibi oldum. Şöyle hiç uğraşmadan, zaten hamurumuz çok yumuşak olduğu için hemen yapışıyor. Şu şekil altına hemen bükelim. Uğraşmadan. Fazla uğraşı vermiyor. Ben bunu şimdi tepsi mayasına aldıracağım. Bazı değerli takipçilerim soruyor tepsi mayasına yapla diye. Bunda arkadaşlar böyle fırına sürmeden bir 10 dakika bekletiyorum. Burada tekrardan aynı mayalar gibi kabarıyor. Tepsi mayası da o.
Son hamurumuzu da koyalım. O kadar güzel gelmiş ki mayası arkadaşlar. Görüyorsunuz küçük küçük patlıyor üstünde. Şimdi ben bunu üzerine kapatıp 10 dakika bekleteceğim. Mayası biraz daha kabarsın. Şöyle 10 dakika beklettim. Hamurumun üzerine açtım. Görüyorsunuz arkadaşlar, birbirine yapışmış. Çünkü bu ne demek? Kabardı. Yer mayasını gayet güzel aldı. Şöyle sütümüz var. Sütümüzle üzerlerini ıslayalım. Fırınımı 180 derece ayarladım. Alt üst fanlı. Fanlı ayarda arkadaşlar. Bunu kızarana kadar pişirecek. Zaten hamurlarımızın yumakları çok büyük değil. Dediğim gibi ufak ufak aldık. Kaç dakikada pişecek tam bilmiyorum. Hepsinin üzerine gelecek şekilde sütümüzü sürdük. Şöyle sütümüz israf olmasın. Geri kalanını şu şekil. Hemen bunu 200 derece, 200 diyorum, 180 derece fırınıma fanlı ayar arkadaşlar götürüyorum. Evet canlar, ekmeğim pişti. Şöyle sıcacık. Hemen ben bunun üzerine eritmiş olduğum tereyağımı şöyle hepsine gelecek şekilde sürelim. Fosur fosur çok güzel kabardı arkadaşlar. İlk sıcağı geçsin. Hemen bölüp ortasını göstereceğim. Yeterli, gayet güzel oldu. Arkadaşlar çöreğimizin ön sıcağı geçti. Hemen şöyle gösterelim. Hamurumuz pufuduk pufuduk kabardı. İçi gördüğünüz gibi ekmek aralarımızı gayet güzel pişmiş. Tane tane çocuklar misket gibi yemeleri için çok da güzel oldu. İnşallah sizler de beğenerek severek yaparsınız. Beğendiyseniz kanalımızda kalın. Kanalımıza abone olursanız sevinirik. Allah hepinizden razı olsun. Hoşça kalın.